Farkında olduğuna ve kendisi için yapılan tüm fedakarlıkların da gereğini yapacağına canı gönülden inanıyorum. Orkun, sahada terinin son damlasına kadar mücadele eden, asla vazgeçmeyen, hırslı yapısıyla oluşturmak istediğimiz takımın bir simgesi olacaktır. Sözü hiç uzatmadan Beşiktaş'ın evladı Orkun Kökçü'ye yuvana hoş geldin diyorum. Birlikte nice kupalara, şampiyonluklara ulaşmak dileğiyle sözü kendisine bırakıyorum. Her zaman, her yerde en büyük Beşiktaş derken hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sevgili ailem, dün uçaktan inerken heyecanlı olduğumu söylemiştim. Ama şimdi burada ya daha da heyecanlandım. İnanamıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Başta başkanımız olmak üzere yönetim kurulu üyeleri, ailem, herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu transfere destek oldular. Bu transferi gerçekleştirebildik. İnanın dünyadaki en mutlu insan benim şu an.
Ben sizden tek istediğim şey takım arkadaşlarıma, antrenörümüze, hocamıza, başkanımıza destek olun. Bana da destek olun. Kupalar kazanalım, şampiyonluklar yaşayalım. Allah'ın izniyle. Daha fazla da bir şeyler bulamıyorum söylemek için. Ve en iyisi biraz da üçlü çektirmeye geleyim. Ama inmeden bir ricam var sizde. Ben bir şey başlatacağım. Gerisini siz halledersiniz diye düşünüyorum. Gün doğdu.
Şimdi imzaları alıyoruz sevgili Orkun Kökçü. En sevdiği, en sevdiği yere, en sevdiği, en sevdiği yere imzasını atıyor. Ve Orkun Kökçü Beşiktaş'ta, Beşiktaş Orkun Kökçü'de. Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Tabii de küçüklükten beri taraftar olduğum takımı.